Uhud Savaşı sona ermiş, Müslümanlar Medine'ye dönmüştü. Küçük bir çocuk peygamberimize yaklaşarak "Babama ne oldu?" diye sordu. Allah Resulü'nün ağzından "Baban şehit oldu, Allah ona rahmet etsin" sözleri dökülüverdi. Bunun üzerine çocuk ağlamaya başladı. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma dayanamadı. Çocuğu bağrına basıp ağlama diye teselli etti. Sonra da istemez misin ben senin baban olayım, Ayşe de senin annen olsun. Çocuğun yüzünde güller açmıştı. Sevinçle evet çok isterim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehidin emanetini kucaklamış, ona yalnızlığını ve yetim olduğunu unutturmuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Müslümanların evleri arasında en hayırlı ev, içinde kendisine iyi davranılan bir yetimin bulunduğu evdir. Ve yine buyuruyor, ben ve yetime kol kanat geren kimse cennette şu iki parmağım gibi böyle yan yana olacağız buyurmuştur. Kuranıkerim'de de şöyle buyuruluyor. Öyleyse sakın yetimi ezme, el açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğruyu söyledi.